Otobüs biletini, otobüs
Avukat ablacığım.
Ya kesinlikle, kesinlikle.
biletini, bak otobüs biletini saklamışsınız sırf Yakup'a ailenizden, çocuklarınızdan bir iftira gelmesin diye. Ben de ne anlamıştım biliyor musunuz? O otobüs biletini sakladım.
Evet, kesinlikle ve kesinlikle iftira atılması.
Yani o sizin deliliniz mi? O otobüs bileti.
Hayır, ben onu kız kardeşim, kesinlikle kız kardeşim otobüs biletini aldığımda kız kardeşim bana demişti ki Esra Erol'a başvurdum.
Tamam. A
Sen dedi dört beş sene sonra belki dedi, belki de dedi aylar yıllar sonra dedi çıkacaksın kanala, seni rezil edeceğim dedi. Yakup'un yanına geldiğin için dedi. Ben de dedim ki Yakup beni tutup kolumdan getirmedi zorla.
ne?
Kaç yaşında kadınım.
İsteğimle gittim.
Siz işte o biletle Yakup'u koruyorsunuz.
Bana boş, kendi isteğimle geldim.
Yakup'u koruyorsunuz o bileti saklayarak. Ben ne düşündüm biliyor musunuz? Esra Hanım, Esra Hanım bu bileti sakladım.
Kesinlikle kimseye alakası yok, kesinlikle.
Bu bilet benim evlatlarımdan ayrıldığım günü simgeler demenizi bekledim.
Çok duygusalsınız.
Vallahi yanlış düşünmüşüm.
O değil.
Hayır, kesinlikle, kesinlikle.
Esra abla bir şey sorabilir miyim?
Siz iki cümlenin içerisinde
Kesinlikle. Hiçbir şekilde böyle düşünülmesini istemiyor. Hangi anne evladını zorla bırakır gider ya da hangi anne böyle bir şey düşünür?
Yakup Bey sizi bu kadar sevseydi sizi, Yakup Bey sizin resmi nikahınızı alırdı hanımefendi.
Zorla bir şey yoktu.
Değer vermiş olsaydı sizin verdiğiniz
Evli mi?
Ben sebebimi söyledim.
o değil. O söylediğiniz sebep, sebebe siz dahi inanmıyorsunuz.
Ben Yakup Bey'le resmi nikah yapmamamın sebebi aile bir miras davası. Miras davası on, Yakup'a mal kalır diye yaptırmak istemediler. Tehdit ettiler beni o yüzden.
Lan miras
Çok mu?
Yakup'un benim malımda mülkümde gözü yok bir kere.
evladından önemli mi senin lan?
O cümleyi söylemiyorum.
Miras at bir kenara. Miras evladından önemli mi senin?
Hiçbir şekilde Yakup'un bu olayla ilişkisi yok. Bu çocuğun bir de ailesi de var. Benim ailemin olduğu yetmiyormuş gibi bu çocuğun da bir ailesi var sonuçta. Onlar da izliyorlar bu kanalı sürekli.
Gözünüzü bir miras bürümüş miras.
Bundan
Efendim.
Kandırmayın.
önce Süleyman'ın konusunu konuşmak istiyorum.
Evlenirdiniz, eşiniz de sizin mirasınızdan hiçbir şey almayacağı yönünde
Ekranları kandırmıyorum.
Hı hı.
giderdi.
Ben ne yaşadıysam,
Hı hı.
Sözleşme yapardı.
ben ne
Miras işi değil
Esra abla
yaşadıysam onun amcası
bu.
şuna baksana ya.
gibi de aynı şeyleri
Süleyman.
Ana mı bu ya?
yaşasın.
Süleyman'ın konusunu konuşmak istiyorum.
Amcası da ailesi de aynı şeyleri yaşasın. Beni evlatlarıma düşman ettiler.
Diğeri sizin, diğeri sizin kendi hayatınız.
Kimseye beddua etme. Kendi yaptıklarınla sınan inşallah.
Süleyman çok dolduruşa gelen bir çocuk.
Dolduruşa gelen çocuk değilim.
Süleyman on dört yaşına kadar evden kaçardı.
Herkes de bağlanabilir.
Sürekli evden kaçardı.
Benim aklım da çalışıyor, başım da dik.
Bunu Torbalı Ayrancılar halkı da biliyor.
Meltem Hanım dün e, dedi
Allah.
Buca Gediz halkı da biliyor.
ki Süleyman, annemin evden gittiği günü aklımdan çıkartamıyorum.
Çıkartamıyorum Esra abla. Hiçbir evlat dayanamaz ki annesini bırakıp gitmesine.
Evet, çıkartamıyor çünkü bana seslendi. Ben ona dedim ki ben geleceğim oğlum dedim.
Ha seslendim işte.
Bekle dedim, birazdan işim var geleceğim dedim. Çünkü söyleyemezdim.
Birazdan işim var geleceğim.
Ona
Yani,
Demek ki o adam önemli, biz önemli değiliz.
söyleyemezdim. Niye söyleyemezdim? Biliyorum çünkü Süleyman'ın durumunu biliyor.
Bir de ana olacağım. Vicdanını eline koy.
yani o gün aslında Süleyman sizin gideceğinizi hissetmişti.
Süleyman'ın durumunu bildiğim için söyleyemedim.
Hissetmiş miydi gideceğinizi?
O hissetmiş ama hiçbir şekilde ben Süleyman başını belaya sokmasın diye, bana bir zarar gelmesin diye ben o gün o psikolojiyle çıktım evden.
Hı. Hı.
Yakup'un da haberi yoktu. Ben Yakup'a sonradan söyledim. Antalya'ya geldikten sonra söyledim. Yakup dedim ben senin yanına gelebilir miyim dedim. Hatta Yakup'la tanışmamın sebebi de benim kızım Yakup'un yeğeniyle.
Tamam, Yakup dünyadaki en iyi insan. Onu anladık. Yakup dünyadaki en iyi insan.
Ne alakası var şimdi iyilikle kötülükle?
Sana hiçbir zararı yok.
Meltem Hanım, o gün evden çıktığınızda
Kesinlikle ve kesinlikle Yakup'la alakası yok yani.
Ya.
Süleyman ve diğer iki çocuğunuz geride babayla kaldı.
Bana bir zarar vermemiş bu çocuk.
Geride babayla kaldı değil mi?
İki çocuğum değil Esra Hanım. Ben kızım madde bağımlısıydı. Madde bağımlısı olduğu için bunu Torbalı karakolu da biliyor. Sürekli sokaklardan topluyordum çocuğu.
Hı hı.
Sürekli kız çocuğunu ben sokaklardan topluyordum. on sekiz yaşına, on dokuz yaşına kadar ben kızım.
Ne zaman topladın?
Benim kızım on dört yaşında kocaya kaçtı.
Ne zaman topladın? Beni deli etme.
Ben kızımın okumasını isterken benim kızım söylemiyorum hiçbir şekilde.
Yalan. Yalan söylüyorsun.
Kardeşlerin o gün evde miydi?
Benim kızım beni dövüyordu anneciğim.
Esra mı?
Kardeşlerin evde miydi?
Evde ya, benim yanımda.
Ablam beni dövüyordu.
Abimi de bağlayın, ablamı da bağlayın.
Madde bağımlısı krize girdiği zaman dövüyordu.
Kim dövüyordu seni?
Şimdi kullanmıyor. Evet, çünkü kurtardı.
Elinde kanıt var mı?
Ablam dövüyordu beni.
Elinde kanıt var mı? Koca İzmir biliyor lan senin ne olduğunu. Sen evlatlarını üç tane çocuğu bırakıp gitmişsin. Ana olsaydın çıkar gelirdin.
Anneciğim.
Bir de orada kalkmışsın analık taslıyorsun bana.
İzmir, İzmir benim ne çektiğimi biliyor.
Ne biliyor lan İzmir, ne biliyor?
Ayrancılar da biliyor benim ne çektiğimi sizden.
Sen ne çekmişsin? Sen ne çekmişsin?
Senin zaten bu sinirli tavırların yüzünden ben böyle oldum.
Sinirli tavuğum değil. Ben haklıyım ki konuşuyorum, buraya geldim.
Anneciğim, babanın ilgisizliği bir yandan, siz bir yandan, ben tek başına uğraşamadım, tamam mı?
Nasıl uğraşamadım?
Uğraşamadım.
E o, dur dur dur.
Tek başına yoruldum. Bir de bizim aile tarafımız zaten bana baskı yapıyordu.
Bak bir saniye bir saniye bir saniye. O lafını bir orada kes bir saniye.
Benim çocukluğum da iyi geçmedi Esra Hanım.
Dikkatli konuş.
Tek başına değildim ben zaten. Hiçbir zaman tek başına olmadım ki.
Dur dur. O kadar ana var.
Hepsi baskı yapıyordu bana.
Bak bak. O kadar ana var. Beni bir dinle.
Bunda yalan söyleyecek bir şey yok yani. Ben de çocukluğumu kötü geçirdim.
Beni bir dinle, beni bir dinle. O kadar ana var.
Ben sürekli çocukluğum kötü geçti benim.
Bak. O kadar ana var bak. O kadar ana var. seksen milyonun içinde ses olurum. O kadar ana var. Onlar niye bırakıp gitmiyor?
Sen orada dur anneciğim. Sen orada dur.
O, o kadar ana var. Niye bırakıp gitmiyor?
Sen benim anneliğimi yar- yargılama.
Nasıl yargılamayacağım?
Hiçbir zaman yargılama sen benim anneliğimi.
Niye? Benim yaşım yirmi üç, yargılarım.
Çünkü ben sana anneliği Behçet Hastanesi'nde öyle güzel yapmıştım ki.
Allah Allah.
Kesinlikle ve kesinlikle yargılama. Tamam, çocuk olarak yargılayabilirsin.
Yok.
Acı çekmiş olabilirsin.
Sen bana bak. Karışma hakkın nasıl olur?
Bensiz kalmış olabilirsin.
Bak beni dinle.
Ama ben seni bir yıl boyunca seninle konuştum.
O değil. Yaşım on yedi olur, o zaman karışırsın.
Bir yıl boyunca konuştum seninle anneciğim.
Benim yaşım yirmi üç, kocaman adam olmuşum. Beni bu bak bu hayata getiren amcam gibi, sen değilsin.
Anneciğim.
İstiyorsan videoları da yayınlayayım. Daha yeni yayınladılar.
Amcangil getirmedi. Amcangil daha düne kadar senin amcan seni istemiyordu. Niye dövdü de evden sokağa attı o zaman?
Kim istemiyordu lan?
Sen neden İstanbul'da kalmak istiyorsun?
Bağlayın Esra abla. Bağlayın amcamı.
Neden Esra Hanım'dan bana burada iş bul diyorsun?
O değil, bağlayın amcamı.
Ya çok özür dilerim Meltem Hanımcığım.
Esra Hanım'a ne güzel diyorsun değil mi?
Allah Allah.
Meltem Hanım çok özür dilerim. Benim çektiğim acıları biliyor musun?
Efendim?
Süleyman diyor ki sen benim çektiğim acıları biliyor musun? Ya bu Süleyman'ı kim istiyor?
Evet.
Kim seviyor bu Süleyman'ı?
Ben çok istedim. Yanıma gelsin istedim Süleyman'ı.
Ha istedi.
Yanıma gelsin istedim.
Yanıma gelsin istedi.
Esra Hanım bir yıl boyunca aradım.
Bravo sana vallahi.
İlk bir yıl boyunca çocuk konuştu.
Demek ki yanına gelmeni istemem, bırakıp gitmekmiş.
Babası kahve çalıştırıyordu o zaman. Babası şahit bak. Babasına sorabilirsiniz bunu. Bir yıl boyunca konuştu. Bana telefon almıyorlar anne.
Ha.
Bana baskı yapıyorlar anne. Şöyle böyle anne. Tamam oğlum ben alacağım sana telefonu. İşe gireyim dedim, ben alacağım dedim. Sonra abisi almış göndermiş.
Bir saniye. Esra abla bir şey söyleyebilir miyim?
Büyük olan bana dedi ki anne ben telefon aldım.
Ondan sonra çocuk bana düşman oldu.
Esra abla bir şey
Buyurun.
Bir yıldan sonra düşman oldu çocuk.
söyleyebilir miyim? Anne olacak değil mi?
on yedi yaşına girdi. on yedi yaşından sonra düşman oldu.
Şimdi her insan ablacığım bir saniye dinle. Her insan telefonu olmasını ister. Ben şu yaşıma geldim bak daha yirmi üç yaşındayım. Amcam ölmedi sağ sorabilirsiniz. Daha bak bir sene olmadı o telefonu alalı amcam. Amcam kendi telefonunu verdi bana. Adam beş kuruş para da istemedi. Onlar almadı ben alıyorum sana dedi.
Tamam anneciğim.
Bunlar ne yapıyorlar bak.
Ben sana ne diyorum bak. Sen benden istedin diyorum.
İnsan seçiyorlar, ötekinleri alıyorlar.
Ben sana alırım dedim diyor.
Mesela para verecek ya, parayı verirken de sayıyorlar. Ben bir gün ne yaptım? Babamın cebinden bak.
Hiçbir şekilde seçmedin.
Onu da hata olarak yaptım.
Ben birinize bir şey aldığım zaman hepinize bir alıyordum.
Dinle, dinle, dinle. iki yüz lira para aldım Esra abla.
İzinsiz.
İzinsiz. Ama ne yaptım? İçinden bir lira para harcadım bak. Sakız aldım ya bir lira para. Geri kaç para koydum ben oraya?
yüz doksan dokuz T L'ye geri mi koydun?
Geri koydum hadi yalan desin. Aa yüzü burada.
Nereye?
Nasıl nereye? Ben babamın cebinden.
Neyi anlamıyorum.
Bak beni dinle. İzmir'deyken. Bak İzmir'deyken.
Tamam.
Babamın cebinden iki yüz lira para aldım ben. Bak bunu da burada söylüyorum.
Tamam.
iki yüz milyon para aldım.
Al, zaten sürekli alıyordun güvercin alacağım diye.
Dinle. İçinden bak bir milyon harcadım diye. Bunun da etmediği kalmadı, onun da etmediği kalmadı. Hadi.
Ben sana hiçbir şekilde kötü bir şey yapmadım Süleyman.
Yalan atma lan, yalan atma.
Babanın cebinden izinsiz para alma demek suç mu?
Yalan atma.
Baban biliyor bunu. Baban şahit anneciğim.
Lan bana siz zamanında beş kuruş para vermiyordunuz lan.
Baban kendisi biliyor. Babanın cebinden izinsiz para alınır mı? Bugün bunu yapan yarın hırsızlık yapar diye ben o yüzden engel oldum sana.
Ben bu adamın yanına geçtim diye ben şu an bu haldeyim bak. Ha her şeyde engel oldum. Bravo sana vallahi.
Hiçbir şekilde baba cebinden de anne cebinden de para alınmaz dedim ben sana.
Şimdi Fat Fatma Hanım, kız kardeşiniz, e, şey Meltem, kız kardeşiniz Fatma telefon hattında olacak.
Ha.
E, o,
Ben onunla görüşmek istemiyorum Esra Hanım.
Ha.
ben konuşacağım o zaman.
Sesini bile duymak istemiyorum onun.
Siz dinleyin lütfen.
Ha ne oldu? İnsanlar haklı konuşunca böyle oluyor değil mi?
Fatma Hanım merhaba.
Konuşmak istemiyorum.
Çünkü neden biliyor musunuz Esra Hanım? Onlar bana çok baskı yaptılar.
Neden?
Miras yüzünden çok baskı yaptı bana. Akıl
Kaç yıldır?
Ne baskısı yaptı lan
hastanesine yatırmaya
Bir
onlar sana?
çalıştı.
dakika.
Kaygı bozukluğu çıktı bende.
Ay, bende de var kaygı bozukluğu. Bir şey olmuyor.
Bununki kaygı bozukluğu değil Esra abla.
Olmuyor. Bir şey olmuyor.
Bununki bırakıp
Kaygı
Ben de biliyorum bir şey
gitmek.
bozukluğu.
olmadığını ama onlar
Yüzsüz.
Anladım.
zannediyorlar ki deli zannediyorlar beni. Onlar bunu öyle anlamıyor.
Anladım. Peki kaç yıldır, kaç yıldır kız kardeşinizle görüşmüyorsunuz?
Onlar beni deli zannediyorlar. Şu an dört yıl falan oldu hemen hemene.
Dört yıl öncesinde,
Yakup beni yanına göndermişti çünkü boş kağıda imza attırmaya çalıştı.
Senin ya... Allah Allah. Gören de başbakanın oğlu sancak.
yemin ederim.
Çünkü kız kardeşimin evine. Neden gönderdi kız kardeşimin evine? Kız kardeşim aramış onu. Demiş ki benim ben senden daha iyi bakarım, o benim bacım sonuçta. Sen eli oğlusun demiş. Ben de dayanamadım dedi.
Peki Fatma Hanım'a bir söz verelim.
Yakup hadi git madem dedi. Gönderdi.
Fatma Hanım merhaba.
Olan ne oldu?
Merhabalar.
Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Kardeşinizle görüşmeme sebebiniz miras, para, pul mu?
Es
Yoksa onun hayatından, e, var bulunduğu yerden hani kaygı duyduğunuz için mi?
Hepsi yalan Esra Hanım.
Nedir sizi uzaklaştıran?
Esra Hanım, bu Yakup dedi, başka bir şey demedi. O çocukların söyledikleri hepsi doğru. Şu an kendi öz kızına diye.
Hı hı.
Çocuklarını bıraktı gitti. Çok yalvardım ben ona gitme diye.
Sen yanında mıydın çocuklarımın?
Hı hı.
Neden çocuklarımın yanında değildin o zaman?
Ben çocuk, ben senin çocuklarınla iletişimi hiçbir zaman kesmedim.
Çocuğun Behçet Hastanesi'nde yatarken neden gelmedin yanına? Geldiğinde neden kaçtın gittin?
Geldim, nasıl kaçtım gittim, geldim göstermedim bile.
Hepiniz, hepiniz de ayrımcılık, hepiniz de ayrımcılık yaptınız.
Ayrımcılık değil, teyzem geldi.
Ayrımcılık yaptınız,
Esra Hanım susabilir miyim?
Yalan atma, teyzem geldi.
çocuklarımı istemediniz.
Bak bayramda da
Özkan.
Esra Hanım susturun, ben konuşabilir miyim?
sayramda da geldi o kadın, yalan atma.
Özkan.
Sen ne hakla çıkıyorsun?
Dinleyelim mi?
Meltem, Meltem bir dinlesin.
Tabi aklı insan çıktı mı böyle şey yaparsın değil mi, ne akla çıkıyorsun?
Bir dinleyelim mi? Bir dinleyelim.
Süleyman sen de aynı şekilde. Buyurun Fatma.
Bir dinleyelim.
Ben o çocukların hakkını savunmak zorundayım Esra Hanım.
Hı hı.
Ablam çok yalan söylüyor.
Hı hı.
Şu anki konuştuğu her kelime harf harfine yalan. Kızına madde bağımlısı diyor. Ben çocuklarıma baktım diyor. Hepsini Yakup için bırakıp gitti. Ben yanıma getirdim ablama bakarım diye Yakup dövmüş de bana gönderdi. Her tarafı mosmordu. Poliste belgeleri var.
Hmm.
Yakup başına bir iş gelirse Yakup'tan bilirim diye ben e, ihbar ettim, söyledim. Çok yalan konuşuyor. Bütün ailenin üstüne iftira atıyor. Ha bu arada diyor ya hani e, mal davası, işte bilmem miras davası. Hepsi yalan. Bizim o kadar malımız bile yok ki dava açalım biz. Evi olmayan kendisi. Biz dedik ki satalım sana ev alalım.
Dinleyelim. Bir bitsin.
Yakup için satmaya kalktı. Tarlaları ben izin vermedim. Dedim o haklar o çocukların sizin değil.
Hmm. Yakup mallarını sat getirme bana diyordu.
Evet evet aynen öyle diyordu.
Peki bu Yakup'la evlenmemesini de size bağlıyor.
Yalan söylüyorum, Yakup kendi nikahlıymıyor.
Ee, peki Yakup evli mi?
İsteseydi yedi yıldır bilmiyorum, ben Yakup'u bir kere gördüm.
Şiddet görüyor muydu kardeşiniz?
Kesinlikle, kesinlikle görüyordu. Demirle dövdüğünde kendi ağzıyla söyledi. İşte ormana götürüp bizzat orada dövdüğünde kendi ağzıyla söyledi ve mosmordu bize geldiğinde. Her yeri mosmordu.
Polis kayıtları var mı?
Benim kızım da gördü. Efendim?
Polis kayıtları da var mı?
Polis kayıtlarında şöyle var. Bu güya ben bunu göndermeyecektim. E, psikiyatriye götürecektim o gün doktora. Kendince yalandan sinir krizine girdi. Biz de korktuk, kızımla evde yalnızdık. Ben direkt ambulans çağırdım. O polis kayıtlarında bu var. Ambulans gelince polis de geldi. Ve ben polis abiye hepsini anlattım. Dedim böyle böyle. Ondan sonra kimliğini aldık kaçıp gitmesin diye. Benim ablam var ya delille vurdurup her işini götürüyor Esra Hanım. Ne çocukmuş ne eşmiş.
E,
Bu arada eniştem bir fiske bile vurmadı ona. Hepsi yalan.
Al.
Eniştemle hala görüşüyorum ben.
eniştenle de görüşüyorsun. Dün de şöyle bir cümle kurdu Meltem. Dedi ki otuz yıl dedi değil mi? Ben dedi hiç otuz yıldır görüşmüyorum demişti.
Kiminle?
Kardeşlerimle.
Yalan söylüyor.
Bizden kaçan kendisi. Yakup için hepimiz silen kendisi. Babam vefat ettiğinde cenazesine bile gelmedi.
Esra abla bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Yakup diyor iyi bakıyor diyor değil mi? Surata bak. Silke akıyor silke silke. Surata bak. Anaya. Hani Yakup ona iyi bakıyormuş ya. Bu ne lan bu ne bu?
Konuş.
Ben anamı tanıyamadım lan şunu tipe bak.
Esra Hanım.
Şuna bak.
Meltem Hanım öncelikle e, Yakup tarafından şiddet gördüğünüz o dönemde şahit olmuş kız kardeşiniz.
Bak. Hayır. Hayır.
Hala demirle sizi döver mi?
Benim polis raporlarım öyle bir şey yok.
Baskı yapar mı?
Hayır, kesinlikle.
Şiddet, şiddet.
Benim hiçbir yerimde bir iz yok. Ben sadece babasının yanında intihar ettim, kolumu kestim, bileklerimi kestim.
Ne Yakup'muş arkadaş.
Yani çocuğumun babasının yanında. Şiddet gördüğüme dair bilgi var. Ben pis söylüyordum sürekli hastanede.
Kanıtları getir kanıtları.
Eşim yüzünden şiddet gördüğümü söyleyemiyordum çünkü
Peki Yakup'un,
Kanıtları getir.
boşanır gidersem üç çocukla anne evine gideceğim.
tamam.
Üç çocukla istemediler beni.
Kanıtları getir.
Bir saniye.
Hiçbir şekilde istemediler.
O kocandan gördüklerin Yakup denilen kişiden de şiddet, ağır şiddet görüyor musunuz?
Ve kız kardeşimin konusuna, kız kardeşime? Hayır. Hayır, hayır, hayır. Öyle bir insan olmuş olsa zaten Yakup Bey beni şimdiye kadar belki ben kaç yerde olabilirdim Allah bilir.
Onu insan yerine koyuyor işte evlat.
Yani benim... Neden peki Yakup'un yanında ben sürekli kalıyorum o zaman kötü bir insanda?
Ne bu sizin bu Yakup'u, Yakup aşkınız nedir?
Dövüyor beni, tehdit ediyor, boruyla dövüyor, ormanda dövüyor ya.
Yakup aşkınız nedir sizin?
Nasıl?
Yakup aşkı, çok merak ettim bu Yakup'u ya.
Ya Yakup aşkı diye bir şey yok. Zaten bu yaştan sonra aşk olmaz. Bizimkisi mantık evliliği gibi bir şey oldu imam nikahıyla. Hiçbir şekilde aşk diye bir şey yok.
Mantık evliliği mi? Sizinki mantık evliliği değil.
İkinci kere aşk.
Malı mülkü yok. Biz zaten gariban aileyiz. Ablam yalan söylüyor. Yakup'un sana nikah kıymamasının sebebi.
Gariban aileydi.
Ya Yakup evli olabilir mi?
Tamam gariban aileydi de madem. Neden kırk senedir annem otuz beş senedir? Hayır kesinlikle değil.
Yakup evli olabilir mi?
Evlenmiş ayrılmış.
Nüfus cüzdanınızı alırsınız.
Evlenmiş ayrılmış.
Ben sizde o iradeyi görüyorum Meltem Hanım.
Kesinlikle.
Siz nüfus cüzdanınızı alırsınız. Ailenizle zaten görüşmüyorsunuz. Gidip evlenir, gidip evlenirsiniz.
Tamam yaparım. Yapacağım.
Yedi yıldır niye yapmadınız bunu?
Ben resmi nikahımı da yapacağım. Yapacağım. O kız kardeşime inat gene yapacağım resmi nikahımı ben.
Yedi yıl ge-
Ben de bunu yapacağım. Yapmadım yapmadım Esra abla.
O kız kardeşime inat yapacağım.
Bir şey söyleyebilir miyim? Beni dinle. Yapmadım yapmadım. Tazminat olsun.
O kız kardeşim Yakup'a iftira atıyor ya.
Çocukluğumu taz... Hepsini açacağım buna. Mahkemede açacağım o yanındakine buna da açacağım.
Onun da iki tane çocuğu var. Düşmez kalkmaz bir Allah. Rabbim onları korusun. <clears throat> Ama yalan söylemesin kız kardeşim.
Hepinize var ya tazminat açacağım. Siz görün bak.
Akıl hastanesine yatırmaya kalktı doktorun yanında beni.
E dedim bende kaygı bozukluğu var işte tedavi ol diye.
Bana yetmediğini koymadı bacım.
He?
Ama bak şimdi sen diyorsun ki
Bana uyku ilacı içirdi, boş kağıda imza attırmaya kalktı kendisi.
sen de
Panik atak hapı içirdi bana.
Yalan atma lan, yalan atma. Herkesi kötüleyip durma bak.
hayatım sen kendi teşhisini,
Sabahın beşinde hapı atınca bana sabahın beşinde ben uyumuşum. Benim elime tutturmuş kimliği vermeyeceğini diye çantamdan kimliğimi almış. Boş kağıda imza attırmaya kalktı. Var mı böyle bir şey? Hangi devlette, hangi kanunda yaşıyoruz biz bunu ya?
bunun sebebi acaba sen Yakup'a gitme diye olabilir mi?
Nasıl bir şey bu ya yaptığı?
Bir dinlemeyi öğren, dinlemeyi.
Nasıl bir şey?
Şimdi kızın telefon attığında, e, kızın da konuşmak iste.
Burada Esra abla konuşuyor. Bir dinlemeyi öğren.
Ümmühan kızın telefon attığında.
Bunlar hepsi de birbirleriyle anlaşmışlar. Sadece Yakup'la beni kötü göstermek için. Biz kötü olduk, onlar iyi oldular.
Yakup'u bir çıkar, çıkar.
Sadece tek Süleyman ortalığı ayağa kaldırdı diye.
Aradan Yakup'u çıkar. Şu an Yakup değil meselemiz.
Ha,
Siz hani kat, anneciğim katıyorsunuz ya sürekli Yakup'u.
Sensin bizim meselemiz. Onu bir çıkar bir ağzına alma o ismi.
Sürekli Yakup Yakup diyorsunuz ya. Yakup beni ne yaptı?
İki dakika bir orada bir dursun bir.
al Özkan kurban olayım şu Yakup'u göster bana sonra.
Bana sahip çıkmaktan başka ne yaptı? Ne yaptı? Sürekli iftira.
Lan es insan olsalar.
Anneciğim sen benim evladımsın.
Değil mi? Öyle söyleme her insan.
Evladını niye bırakıyorsun? Evladını ne mi niye bırakıyorsun? Beni bu hallere düşürüyorsun o zaman.
Ben bırakmadım seni, bırakmadım. Babanla anlaşamıyorduk, ayrıldık.
E bırakmadın da ne yaptın lan?
Siz niye o altı yedi seneden sonra aklına geldi de Esra Hanım'a çıkacağım dedin?
Bırakmadın da ne yaptın? Allah Allah.
Ne
Yalan ha. Ben hiç kimsenin dolduruşuyla yapmıyorum.
atıyorsunuz? Araştırılsa, gerçekler ortaya çıksa siz benim yüzüme nasıl bakacaksınız?
Çıksın. O değil çıksın.
Nasıl bakacaksınız yüzüme?
Hepsi çıksın.
Gerçekler ortaya çıktığında nasıl bakacaksınız?
Vallahi odri meydan hepsi çıksın.
Ama Meltem Hanım ne
Anne hakkı denen bir şey var değil mi?
Ha, anne hakkıymış.
söylediyseniz bir saniye.
Sende nerede anne hakkı var bilmiyorum vallahi.
Ne söylediyseniz yani bütün iddialarınızı da karşı taraflar hep çürüttü.
Hani olacak gibi sıfata bak.
Siz miras yüzünden evlenmiyorum dediniz. Halbuki hiç öyle bir miras durumu yok.
Evet, çürüttüler çünkü miras yüzünden.
Hayatım yok diyor öyle bir miras.
Çünkü zannediyorlar ki onlar Yakup hani gele... Ne, peki tamam, ben zaten miras davası derdim değil. Onlar miras davası için uğraşıyorlar benimle.
Peki.
Tek dertleri o.
Üm.
İmzayı boş kağıda imza atsaydım her zaman başlarının üstünde tutacaklardı. Akıl hastanesinde yatsaydım her zaman başlarının üstünde tutacaklardı. Akıl hastanesine yatırayım dedi, aylığa bağla devlet seni dedi.
Hayatım sen demiyor musun bende kaygı bozukluğu var diye. Bu sebeple seni doktora götürmek istiyorlar. Tam teşekküllü bir tedavi gör diye.
Zaten kız kardeşimin eline veren doktor, doktor Esra Hanım.
Ne?
Antalya'ya gittiğimde doktor dedi bunu. Kendi götürdü. Doktorun gözünün önüne kendi kızıyla beraber götürdü beni Esra Hanım, Fatma Hanım.
Anladım. Bak dua et gene seni hastaneye götürüyorlar.
Kendisi götürdü.